Küçükçekmece Belediyesi'nin hedeflerinden biri de ilçe halkını sporla buluşturmak, çocuk ve gençlerimizin spor sayesinde başarılı ve topluma faydalı bireyler olarak yetişmelerini sağlamaktı. Bu hedef doğrultusunda gece gündüz yorulmak nedir bilmeden çalıştık. İlçemize yepyeni basketbol tesisleri kazandırdık. Küçükçekmecelilerin katılımıyla streetball turnuvası düzenledik. Heyecanlarına ortak olduk. Her yıl voleybola bir önceki seneden daha fazla kaynak aktardık. Çocuklarımızı voleybolla tanıştırdık. İlk günün sevincini onlar gibi biz de unutmadık. Atletizm müsabakalarında yüzlerce sporcuya ev sahipliği yaptık. Rüzgara rakip olmalarına tanıklık ettik. Küçükçekmece Gölü su sporlarıyla bir başka oldu. Yüksek katılımın sağlandığı organizasyonlarda su sporlarına gönül verenler Küçükçekmece Gölü'nde buluştu. Ayakta alkışladık. Yeni futbol sahalarını hizmete sunduk. Düzenlediğimiz turnuvalarda futbolcular rekabetin heyecanını, arkadaşlığın coşkusunu yaşadı, gollere şapka çıkardık. Her yıl 3000 bisiklet severle geleneksel bisiklet şenliği gerçekleştirdik. Coşkuyu onlarla birlikte yaşadık. Amatör futbol kulüplerini de ihmal etmedik. Futbolculara malzeme yardımı yaptık. Toplamda ise 18 branşta 28.935 adet malzemeyi sporcularımıza hediye ettik. 35 adet açık spor tesisinin inşaatını bitirdik. 2 adet tam donanımlı spor tesisini, 50 adet spor bahçesini ve 3 okulumuzun kapalı spor salonunu halkımızın hizmetine sunduk. Çocuklarımızın, gençlerimizin zihinsel ve bedensel gelişimine katkıda bulunmak amacıyla kış spor okullarında 20 branşta 8056'ya yakın öğrencimize eğitim verdik. Yaz okullarında 23 branşta 17.018 öğrenciye eğitim verdik. Geleceğin olimpiyat şampiyonlarına elimizi uzattık. Halkalı toplu konutları içinde ve Sefaköy'de 2 adet kapalı yarı olimpik yüzme havuzu ve spor kompleksini çocuklarımızın hizmetine sunduk.
Başta başarılı çocuklarımıza tüm kategorilerde birçok ödülü sporculara dağıttık. Siz spor yapmak istediğinizde biz hep yanınızdaydık. Her zaman, her yerde olduğu gibi. Ve şunu hiç unutmadık. Sporda kaybeden yoktur. Spor yapan kazanır.